Herkese merhabalar. Benim Fakültem programının bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Ben AkademiX TV'den Helin. Bugün Fen Edebiyat Fakültesindeyiz. Yanımda Duygu var. Duygu İstatistik bölümünden. Merhaba Duygu, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sana sorular hazırladım. Ama öncesinde seni birazcık tanımak istiyorum. Bize birazcık kendinden ve bölümünden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Adım Duygu Çetin, İstatistik bölümünde okuyorum. Süleyman Demirel'deyim bildiğiniz gibi. Bölümüm daha çok sayısal üstüne, matematik ve veri üzerine karışık. Çeşitli kodlamalar yapıyoruz. Daha doğrusu bir sonraki seneye 3. sınıf olduğumda göreceğiz bunları. Kodlamalarla ilgileniyoruz. Sürekli verilerle ilgili istatistikler, hesaplamalar yapıyoruz. Böyle özetleyebilirim aslında. Genelde veriyle ilgili. Verinin her yerde olduğunu düşünüyorum.
Peki neden istatistik bölümünü tercih ettin diye bir soru yöneltmek istiyorum ve neden Süleyman Demirel Üniversitesi?
Neden istatistik bölümü? Şöyle, aslında her zaman kendimi sayısalda daha iyi olduğumu gördüm. Verilerle uğraşmayı seviyorum. Kendi araştırmalarımda eşleştirdiğimde bu bölümde daha iyi olabileceğimi fark ettim. Beni ileriye taşıyacağını düşündüm. Verilerle ilgilenmeyi seviyorum dediğim gibi sayısal hesaplamalar yapmayı seviyorum. Bu yüzden istatistik bölümünü seçtim. Kodlamalar falan ilgimi çekiyor açıkçası. Bu yüzden istatistik. Neden Süleyman Demirel Üniversitesi? Şöyle, köklü bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Öğrenci açısından da öğrenci şehri zaten. Bu yüzden kısaca böyle diyebilirim.
Peki bu fakülte ve bu bölümle ilgili kendini ayrıcalıklı gördüğün bir nokta var mı?
Aslında şöyle, pandemi dönemine girdiğimiz için bu bölümde pek bulunma fırsatım olmadı. Ama 5 ay içerisinde şöyle diyebilirim, gerektiği kadar arkadaşlarla sosyalleşsinler. Zaten bizim fakültede, yani Fen Edebiyat Fakültesi'nde daha çok öğrenci olduğu için diğer fakültelere nazaran çoğu kişiyle kaynaşabilirsiniz. Bu yüzden sosyalleşmeleri açısından iyi olur.
Fakültenin en çok beğendiğin alanı ve en çok vakit geçirmekten hoşlandığın yeri neresi?
Arka bahçeleri kesinlikle. Her yer zaten ağaç, bank. O yüzden orada vakit geçirmeyi seviyorum.
Peki bu fakültede iyi ki şunu yapmışım ya da şöyle sorayım. Buraya gelecek arkadaşların olacak. Kesinlikle şunu yapmanız gerekiyor diye önerebileceğin bir aktivite olur ya da şurada takılmanız gerekiyor diyebileceğin bir yer var mı?
Takılma açısından pek söyleyemem aslında ama şöyle diyebilirim, gerektiği kadar dediğim gibi az önceki soruda da cevaplamıştım bu soruyu. Diğer bölümlerle kaynaşmaya çalışsınlar çünkü her açıdan hem öğrenci ortamı hem farklı aktiviteler açısından daha iyi olur diye düşünüyorum.
Peki sana benim fakültem nokta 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 dersem bunu nasıl tamamlarsın?
Benim fakültem her yere yakındır, şöyle diyebilirim. Doğu kampüsünde olduğum için gerek aktiviteleri olsun, gerek kantin, diğer olanaklar olsun her yere yakın olduğunu düşünüyorum. Ulaşım açısından da keza öyle. Bu yüzden fakültemi böyle tanımlayabilirim aslında, her yere yakın.
Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Benim Fakültem programının bir bölümünün daha sonuna geldik. Bugün yanımızda Fen Edebiyat Fakültesi İstatistik Bölümünden Duygu vardı. Sorularımızı yanıtladı. Teşekkür ediyoruz. Çok mutlu, umutlu olmanız dileğiyle bir sonraki bölümde görüşmek üzere.